Merhaba filme gitmeden önce izleyenleri. Şimdi sizler için Spider-Man Homecoming'in yeni fragmanını inceleyeceğiz. Bunun dışında Spider-Man'in Marvel'da ne kadar kalacağını ve Marvel filmlerinin Venom filmiyle bağlantılı olup olmayacağını konuşacağız. Ancak öncelikle belirtmemiz gereken bir şey var. Eğer sinemada zevk almak istiyorsanız bu fragmanı izlemenize çok da gerek yok. Açıkçası filmin ne olacağını bilmediğimiz pek çok yeri gösterilmiş ve biz bu sebeple fragmanı çok beğenmedik. Tabii işimiz gücümüz bu olduğu ve fragmanı zaten izlediğimiz için incelemeyi de şimdi sizlerle paylaşacağız. Bu plakanın aslında Vulture'ın çizgi romanlardaki çıkış tarihine sahip olduğunu söylememizde fayda var. Ayrıca Batman'in bu çizgi romanının yazarı bu iki görüntünün ne kadar benzer olduğunu da kendi Twitter'ından paylaştı. İstediğiniz konuya atlamanız için de açıklamalar bölümüne zamanları ekledik. Her neyse, ilk olarak Sony'de yüksek kademede bir görevi olan ve Spider-Man'in de yapımcıları arasında yer alan Amy Pascal'ın sözlerine bir kulak verelim.
Don't have studios deciding to work together to make a film very often. In fact, it may never happen again after we do the sequel.
Evet, burada kadın direkt olarak Spider-Man'in devam filminden sonra böyle bir anlaşma bir daha asla olmayabilir diyor. Anlaşma derken kastettiği şey ise Sony ile Marvel'ın karakterlerini ortak kullanmaya karar verdiği ve Spider-Man'i Marvel sinema dünyasına getiren anlaşma. Bu ne kadar düşünülüp taşınılmış bir konuşma bilmiyoruz. Ancak biz Spider-Man'in Marvel sinema dünyasında uzun süre yer almasını istiyoruz. Zaten yeni Spider-Man'in 1996 doğumlu bir arkadaş seçilmesinin nedeni de bu diye düşünüyorduk. Amy Pascal'ın dediğine göre ise bu anlaşma Spider-Man'in devam filminden sonra son bulabilir. Şu anda Infinity War'un devam filminin 3 Mayıs'ta, Spider-Man 2'nin ise 5 Temmuz'da vizyona girmesi planlanıyor. Eğer bundan sonra Spider-Man tekrar başlatılmaya kalkılırsa 2000 yılıyla 2020 yılı arasında toplam 4 Spider-Man görmüş olacağız ki bu bizim gibi en büyük hayranlar için bile üzücü bir şey. Umarız bu açıklama tam düşünülmemiş ve planlanmamış bir konuşmadır ve bize kesin bilgi vermiyordur. Fragmanın başında Tony Stark'ın Spider-Man için yaptığı ve direkt olarak üstüne yapışan bu kostümü görüyoruz. Daha sonra ilk fragmanda gördüğümüz Tony ile Peter'ın arabada konuşma sahnesi devam ediyor. Bu sahnede Peter'ın arkadaşı Ned'i gene arkadaşının gizli kimliğini öğrenirken görüyoruz. Adamın ilk dediği şey sen YouTube'daki Spider-Man'sin oluyor. Civil War'da Tony Stark'ın bu görüntüleri oynattığını hatırlarsınız. Keşke biz hem filme gitmeden öncenin sahibi hem de Spider-Man olsaydık. İstanbul'un her yerinde yüksek bina olmadığı için ağ atıp gezmek zor olurdu. Ama gerektiği zaman yürümesini veya koşmasını da bilirdik. Bu arada Spider-Man'in kostümünün bir düğmeyle çıkması ve giyilmesi de son derece pratik olmuş. Fragmanda daha sonra Kaptan Amerika'yı ilk yenilmezlerdeki kıyafetleriyle lise çocuklarına fitness tavsiyesi verirken görüyoruz. Daha sonra Peter kankasına adamın kalkanını çaldığını söyleyerek bu anı hatırlatıyor. Bu gördüğümüz kare ise gözüktüğünden daha önemli. Damage Control, Çizgi romanlarda süper kahramanların arkalarında bıraktıkları yıkıntıyı temizleyen şirketin adı. Burada bir son dakika bulunmasının sebebi ise büyük ihtimalle Tony Stark'ın Civil War'dan sonra bunu kendi şirketine yaptıracak olması. Bu sebeple de Vulture ve ekibi daha önce kalıntılardan çaldıkları teknolojiyi işsiz kaldıktan sonra Spider-Man ve Iron Man'e karşı kullanacaklar gibi duruyor. Yani kısaca Michael Keaton'ın canlandıracağı karakteri işten atan Stark onu sinirlendirecek ve o da saldırmaya başlayacak. Büyük ihtimalle bu karelerde gördüğümüz adamlar ve filmin kötülerinden biri Shocker da bu işten çıkartılan ortam toplama ekibinin bulduğu silahları kullanacak. Feribot sahnesinde ise Spider-Man'in ağ bombası tarzı yeni bir olayını görüyoruz. Bu sahnede bize Iron Man'in geleceğinin gösterilmesi gerçekten üzücü olmuş. Tam bir spoiler. Sonuçta Spider-Man 2'de kimse yardıma gelmiyor ve adamımız bayılıyordu. Bu sahneden sonra Tony'nin Peter'dan kostümünü alması da Civil War sonrasında öğretmenliğe soyunan karakterin halini gözler önüne seriyor. Filmde ayrıca Spider-Man'in yeni aletlerini gösterdiği bir sahne de olacak. Ve bu sahne Washington'da bir okul gezisi sırasında gerçekleşecek gibi gözüküyor. Tom Holland, Peter'ın okuduğu bilim lisesine alışmak için New York'ta 4 gün boyunca başka bir kimlikle bir bilim lisesine gitmiş ve bir hayli zorlanmış. Bu kare ise gene ayrı bir önem taşıyor. Filmin adı Homecoming ve bu normalde okulların dönem başında yapılan dans ve parti gününün adı. Ve bu kare tam bir homecoming olacak gibi duruyor. Zaten bu kızın homecoming posteri asışını ilk fragmanda görmüştük. Peter'ın filmin sonundaki sevgilisinin Zendaya'nın karakteri olacağını biliyoruz. Peter büyük ihtimalle başlarda sırf havalı olmak için Liz'le beraber olduktan sonra kostümü alınıp sigaraya başlayıp dibe vurunca gerçek aşkını anlayacak. Önemli olan bir başka unsursa Peter'ın eski kostümüne geri dönmesi. Filmin son sahnesine yakın bir zamanda gerçekleşecek bu uçak sekansı gerçekten ilginç duruyor. Normalde eski Spider-Man'ler olsa Tony kostümlerini aldıktan sonra hemen yenisini diker. Ama bizimkinin pek dikiş nakışla alakası yok herhalde. Son olarak Venom filminin Spider-Man'le bir bağlantısı olup olmayacağını açıklamak istiyoruz. Kısa kesmek gerekirse yönetmen Jon Watts iki filmin hiçbir bağlantısı olmadığını söyledi. Sony'nin şu sıralar yeni bir Spider-Man evreni yaratmaya çalıştığını düşünürsek belki de birkaç kötü adam filmi yaptıktan sonra Sony Miles Morales'i yeni Spider-Man yapar. Marvel dünyasından ayrılır ve seriye devam eder. Zaten Peter Parker'ı bir daha ekrana koymak bize hiçbir şekilde mantıklı gelmiyor. Venom'un sevdiğimiz bir hikayesini paylaştığımız videomuza ve gerçekten çekildiğine inanamayacağınız sahneler videomuza bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.